Merhaba çocuklar. E, Telafi dergimiz e, de matematik etkinliğimiz var. E, telafi dergimizi elimize alalım. Ve matematik etkinliğimiz sayfa yirmi beş. Sayfa yirmi beşi açalım. Burada e, zamanla ilgili kavramlar var. Bunları hatırlamamız gerekiyor. Şimdi önce birinci etkinliği okuyalım. Aşağıdaki ifadelerden aynı zamanı bildirenleri numaralarını yazarak eşleştirelim. Yani burada numaralar var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye. Aşağıda mor olanları e, numara yazarak eşleştireceğiz. Nasıl yapacağız? Bir bakalım. Sarılarda ne yazıyor? Bir saat var, bir gün, yarım saat, bir hafta, bir yıl, bir mevsim ve çeyrek saat. Bir saat e, burada eşleşirse bir saat hangisiyle eşleşir? Hmm. yirmi dört saatle mi? Hayır. yedi günle mi? Hayır. on beş dakika mı? Hayır. Bir saatin içinde on beş dakika biliyorsunuz çeyrekti. dört çeyrek. dört tane on beş dakika var. Olmaz. Ay saatin içinde zaten olamaz. üç ayda olamaz. Hmm, geriye kaldı iki seçenek. iki yarım saat mi var? iki çeyrek saat mi var? Bir saat düşünelim. Şöyle bir saat düşünmüştük. Onu böyle ortadan ikiye ayırdığımızda kaç tane yarım vardı? İki yarım saat. O zaman buraya bir diyoruz hep birlikte. Peki gelelim bir güne. İki numaralı olan yukarıya bakalım. Şimdi bunu yaptık. Gelelim bir gün. Bir gün üç ay olabilir mi? Hayır. Çeyrek saat olabilir mi? Hayır. Ay olamaz. E, bir gün dakika ile eşleşemez. Bir gün yedi günle eşleşemez. O zaman bir günde kaç tane saat vardı? yirmi dört saat. O zaman buraya yazıyoruz iki. Gelelim üç numaraya. Bunu da yaptık. Yarım saat. Yarım saat gün olama, olabilir mi? Hayır. Yarım saat on beş dakika mıydı? Hatırlayalım. Tam buraya geldiğinde şu çizdiğimiz hani yarım saat dolduğu süre kaç dakikaydı? Evet, altının üzerine geldiği zaman şurası altıydı, burası on iki idi. Tam altının üzerine gelince kaç dakika oluyordu?
otuz dakika. Evet ama burada otuz dakika yok. Ee, ne yapabilirim? Şöyle düşünelim. otuz dakika yapacak başka bir e, şey kullanmam lazım. Hmm, çeyrek saat diyor. İki tane çeyrek saat. Çeyrek saat kaçtı? Şöyle dörde bölüyorduk saatimizde. Her bir çeyreği yarısının da yarısı on beş dakika. İki tane on beş dakika ne yapar acaba? Toplayalım. otuz dakika yapar. Evet, o zaman yarım saat iki çeyrek saat eder. Buraya üç yazalım. Bunu da yaptıktan sonra geldik dört numaraya. Bir hafta. Bir hafta dakika olamaz, ay olamaz, ay olamaz. Bir haftada günler var. Hangi gün vardı? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Kaç gün ediyor? yedi gün. Bir haftada yedi gün. O zaman buraya dört yazıyoruz. dördü de yaptık. Gelelim beşe. Bir yıl. Bir yılda dakikalar çok az değil mi? Bir yıl dakikalar var ama bir sürü dakika, on beş dakika olamaz. Aylar var. Evet. üç ay mı var? on iki ay mı var? on iki ay var. Çok güzel. O zaman buraya beş diyoruz. Peki. Bu da bitti. Bir mevsimde ne olabilir? Ay olur. Dakika var. üç ay. Bir mevsim. Bir sonbahar mevsimine girdik. Mesela şu anda hangi aylar var? Eylül, Ekim, Kasım. Yani bir mevsimde üç ay var. Buraya da altı yazıyoruz. Ve çeyrek saatte neydi? on beş dakika. Yarım saatimizde otuz dakika. O zaman on beş dakikayı da burayla eşleştiriyoruz. yedi. Yazdık. Gelelim ikinci alıştırmamıza. Aşağıdaki takvime göre yanıtlayalım diyor. Yanıtlayalım. Şurayı temizleyelim. Evet. Peki takvimdeki aydan önceki ay hangisi? Şimdi takvimde ay nerede yazıyor? Bakın şurada yazıyor. Ay. Ağustos. Bu da yılı ve burada da günleri var. Hangi gün geldiği gözüküyor. Aydan önceki ay. Ağustos'tan önce hangi ay vardı? Hatırlayalım. Hatırlamadıysak sayalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Demek ki Temmuz ayı.
Yazıyoruz Temmuz. Güzel. Peki takvimdeki aydan sonraki ay Temmuz, Ağustos ve şu anki ay hangisi? Eylül. Güzel, yazalım. Ağustos ayı kaç gün sürmektedir? Bakalım. Yakından bakın. Ağustos ayı kaç gün sürüyor? Evet. Bakın burada bitmiş. otuz bir gün sürüyor. otuz bir gün sürmektedir diyelim. otuz bir gün sürmektedir. Siz e, güzel yazın. Ben sığdıramadım. Evet. Peki Zafer Bayramı hangi gün kutlanıyordu? Evet. Evet, aferin size. otuz Ağustos yazalım. otuz Ağustos. Ee, hangi güne gelmiş? Pazar günü kutlanacak. Bulduk mu? Bakın hangi güne gelmiş otuz Ağustos burada. Okuyun bakalım. Evet, pazar günü kutlanacak. Siz güzel yazın lütfen. Peki Ağustos ayında kaç tane pazar günü var? Sayın bakalım pazarları. bir, iki, üç, dört, beş yazalım. beş tane var diyelim, nokta. Ayın son günü hangi güne gelmektedir? Ayın son günü nerede? Burada. Gününü okuyun bakalım. Güzel. Yazalım o zaman. Pazartesi. Pazartesi gününe gelmektedir diye. Bu kadar. Şimdi de dergimizin yirmi üçüncü sayfasını açalım. Hayat bilgisi etkinliğini beraber yapalım. Atatürk'ün çocukluğu, çocukluğuyla ilgili aşağıdaki olayları oluş sırasına göre numaralandıralım.
Peki okuyalım. Annesinin isteği doğrultusunda mahalle mektebine gitti. Babası vefat etti. Selanik'te dünyaya geldi. Selanik'teki askeri ortaokulda eğitimine devam etti. Matematik öğretmeni ona Kemal adını verdi. Ailece dayısının çalıştığı çiftliğe taşındılar. Şemsi Efendi İlkokulu'na devam etti. Eğitimde bir süre ara vermek zorunda kaldı. Şimdi önce burada olayları oluş sırasına göre dizeceğimize göre ilk olan olay hangisi? Selanik'te dünyaya gelmesi çocuklar. Hemen ona bir numara diyelim. Evet. Peki dünyaya geldikten sonra babasının vefat etti hemen? Hayır. Hemen ortaokula mı gidecek? O da hayır. Kemal adını mı verecek öğretmeni ona? Ve bu öğretmen hangi okuldaydı? Evet, ortaokuldaydı. O da değil. Ailesinin, dayısının çalıştığı çiftliğe ne zaman taşınmışlardı? Babası vefat ettikten sonra. O da değil. Şemsi Efendi İlkokulu'na devam etti. Eğitimine bir süre ara vermek zorunda kaldı. Peki okullarıyla ilgili var bilgiler. Peki okullarıyla ilgili bilgilerden hangisini yazacağız? Ama en üstte bakın ne diyor? Annesinin isteği doğrultusunda mahalle mektebine gitti. Önce ne olmuştu? Evet, önce annesinin isteği üzerine mahalle mektebine gitmişti. Ondan sonra daha sonra hangi okula gitmişti? Babasının isteği üzerine Şemsi Efendi İlkokulu'na gitti. üç. Ama okurken, ilkokuldayken babası vefat etmişti. Değil mi? dört. Babası vefat ettikten sonra ne yaptılar? Evet, eğitiminin ara verdi. Neden eğitimine ara vermişti? Çünkü ailece dayısının çalıştığı çiftliğe gitmişti ve orada eğitimine ara vermek zorunda kalmıştı. Önce dayısının çiftliğine gidiyor. Gittiği için eğitimine ara veriyor. Daha sonra da teyzesinin yanına çalış, taşımışlardı. Okumak istemişti ve ne olmak istiyordu? Asker. O zaman hangi okula gitmişti? Askeri ortaokula gitti. Ve oradaki ortaokuldaki matematik öğretmeni de ona Kemal adını verdi. İşte olaylar bu şekildeydi. Hatırladık mı? Gelelim ikinci etkin milli gün bayramlarımızda kutlama nedenlerini, numaralarını yazarak eşleştirelim. Şimdi bayramlarımız aşağıdaki sarı kutularda. Cumhuriyet Bayramımız, Ee, milli günlerden bayram değil çocuklar. iki numara on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü. Bu bir bayram değil. Sadece milli gün. Bayram olarak yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız var. otuz Ağustos Zafer Bayramımız, çok yakın bir tarihte kutladığımız. on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramımız var. dört tane bayram, bir tane de milli günümüz var. Şimdi e, burada yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda ne olmuş olabilir? Buradaki de buluyorsunuz, eşleştiriyorsunuz önce. Evet, bekliyorum. Videoyu durdurup da yapabilirsiniz. İstiyorsanız durdurun. Sonra devam edelim. Evet. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda ne olmuştu? Cumhuriyet ilan edilmişti ve egemenlik milletin olmuştu. O zaman buraya bir numara yazıyoruz. Egemenlik yani hakim olma, yönetme hakkı milletindi. Eskiden Cumhuriyet'ten önce sadece padişahındı çocuklar. Peki gelelim on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde ne olmuştu? Bulun bakalım burada. Durdurun videoyu. Evet. Milletimiz hain kişilerin saldırına karşı mücadele etti ve hainlerle durduruldu. iki numara. üç numaraya bakalım. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bunlardan hangisi? Evet, yirmi üç Nisan önemli bir tarihti. Çünkü yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştı ve bu önemli günü Atatürk çocuklara armağan etmişti. üç numara. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda ne oldu? Kurtuluş Savaşımız başarıyla sonuçlandı. Ülkemiz düşmanlardan temizlendi. on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda ne oldu? Atatürk Samsun'a çıktı ve Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Gemi Bandırma vapuruyla Samsun'a çıkmıştı, hatırladık mı? Evet ve Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Ee, büyük savaşlar verdik ve o savaşların sonunda da kazanınca otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutladık. Peki bu kadar bu sayfada. Peki hadi bakalım şimdi dergimizin otuzuncu sayfasını açalım ve beraber yapalım. Şimdi videoyu durdurmanızı ve buradaki Türkçe etkinliğindeki buradaki parçayı güzelce okumanızı istiyorum çocuklar. Videoyu durdurun ve burayı bir okuyun. Ondan sonra devam edelim. Tamam mı? Burayı okuyorsunuz. Bekliyorum.
Şimdi aşağıdaki soruları metne göre yanıtlayalım. Ayşegül gökkuşağını görünce ne dedi? Hemen bakıyoruz. Bir bahar günüydü. Ayşegül gökyüzüne baktı. Gökkuşağını gördü. Ne kadar güzel renkler dedi. Şimdi burada Ayşegül gökkuşağını görünce ne dedi? Ne demişti? Bakın konuşma çizgisinde bize söylüyor. Ne kadar güzel renkler dedi. Yazalım. Ne kadar güzel renkler dedi. Şimdi burada benim yerim çok küçük olduğu için yazamıyorum renkler dedi. Hatta dedi de demeyelim. Ne kadar güzel renkler demiş diyebiliriz. Çünkü biz görmedik, duymadık, değil mi? Şurayı düzeltelim. Ne kadar güzel renkler virgül demiş diyelim. Peki gökkuşağı kimden daha güzel olduğunu söyledi? Parçaya bakalım. Evet, gökkuşağı onun sesini duydu. Güneşe seslendi. Bak güneş kardeş, ben senden daha güzelim dedi. Gökkuşağı güneşle konuşuyor değil mi? Ve kime daha güzel olduğunu söylüyor? Güneşten. Çok güzel. Yazalım o zaman. Güneşten daha güzel olduğunu söylemiş. Ee, ben böyle gideceğim. Siz lütfen güzelce sığdırın. Sakın benim gibi yazmayın. Evet. Güneşten daha güzel olduğunu söylemiş. Üçüncü soruda güneş gökkuşağını nasıl cezalandırmış? Güneş ona cevap vermemiş. Bakın o söyledikleri. Hemen bulutların arasına saklanıvermiş. Gökkuşağı artık görünmez oldu. Güneş kendini beğenen gökkuşağını böyle cezalandırdı. Nasıl cezalandırmış? Bulutların arkasına girerek ve gökkuşağını görünmez yaparak cezalandırmış, değil mi? O zaman Güneş bulutların arkasına saklanmış ve gökkuşağını, gökkuşağı birleşik yazılacak, gökkuşağını görünmez yaparak cezalandırmış. Görünmez yaparak cezalandırmış. Şimdi siz güzelce yazın. Evet, güneş bulutların arasına saklanmış ve gökkuşağını görünmez yaparak cezalandırmış yazıyorsunuz. Metne hangi başlık konabilir? Bu bir e, gökkuşağı ile güneş arasındaki konuşmalar. Evet, gökkuşağı nasıl birisi? Bir insana benzetirsek, çünkü bunlar artık insan özellikleri verilmiş, aslında gökkuşağı ve güneş konuşamaz. Ama biz onu insana benzetirsek nasıl bir insan olurdu gökkuşağı? Kendini beğenmiş, değil mi? Mesela gökkuşağının kendini çok beğenmesi. Gökkuşağı ve güneş. Evet, kendinize uygun bir başlık bulup oraya yazmanızı istiyorum. Daha sonra yanındaki ikinci etkinliğe geçeceğiz. Ben yazdıklarımı siliyorum. Siz güzelce yazdıklarınızı tamamlayalım. Ve noktalama işaretlerine dikkat ederek yazıyoruz çocuklar. Aşağıdaki cümlelerde yanlış yazılan sözcüklerin altını çizelim. Doğrularını örnekteki gibi yazalım. Annem masaya örtü serdi. Çocuklar, burada örtü özel isim değil. Niye büyük harfle yazmış? Yanlış olmuş. Küçük harfle olmalıydı. Nokta koymuş. Doğru. Cümleler büyük harfle başlamış. Ona dikkat ediyoruz ondan sonra ve özel isimlere dikkat ediyoruz. Kesme işareti var mı yok mu ona dikkat edeceğiz. Hadi başlayalım. Aslı ile Cenk oyun oynadılar. Hemen buluyorsunuz. Aferin size. Cenk özel isim büyük harfle yazılmalıydı. Gül Mahallesi çok büyüktür. Hmm, ne var? Gül Mahallesi çocuklar. Mahalleye isim verdiğimizde artık o mahalle özel bir mahalle oluyor. Çünkü Gül Mahallesi bir tane var. O sokakta bir tane olmalı. O yüzden M harfi büyük olmalıydı. Yanlış yazılmış. Yazalım mahallenin altına.
Mahalle isimleri eğer adıyla birlikte söyleniyorsa sadece mahalle deseydi küçük ama Gül Mahallesi özel. Mahalle doğru yazın. Gizem odasında kitap okuyor. Büyük harfle başlamış, doğru. Peki ya bu? Yanlış. Ne olmalıydı? Küçük harf kitap özel isim değil ama kitabın adını söylersek özel isim. Bakalım burada Can on beş Mayıs iki bin on altıda doğdu. Çocuklar tam tarih verdiğimizde, tam tarih verdiğimizde iki bin on altının on beşinde, on beş Mayıs'ta bir tane on beş Mayıs var. Sadece on beş Mayıs deseydik olurdu. Sadece Mayıs deseydik olurdu. Ama on beş Mayıs iki bin on altıda tek bir tane olduğu için tam tarihler özel isim olur ve büyük olur. Yanına şemsiye almayı unutma. Bakın bir uyarı var. Uyarıyor ve o yüzden ünlem işareti koymuş. Doğru yapmış. Yanlış nerede? Şemsiye özel isim değil ki, bir eşya. Küçük harfle yazılmalı, kitap gibi. Evet, şemsiye doğru yazıyoruz. Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Bayramlara verilen isimler, mahalleye verilen isimler, kitaba verilen, gazeteye verilen isimler özel isim. Cumhuriyet Bayramı derken de B büyük olmalı. Duvardaki tablo çok güzeldi. Tablo bir eşya, kitap, şemsiye. Özel isim değil. Küçük yazılmalı. Tablo. Doğru yazıyoruz. Kedisinin adını Pamuk koymuş. Kedi özel isim değil ama cümle büyük harfle başlar. Doğru. Kediye verilen isimler de özel isimler. Kedi, hayvan, köpek isimleri. Kedi köpek dediğimizde küçük ama kedi ve köpeğin ismini söylediğimizde büyük harf olacak. Artık özel. O kediden, onun kedisinden bir tane var o pamuktan. Bir sürü pamuk kedi olabilir ama o kediden bir tane var. Bu ağacı dedem dikmiş. Şimdi dede, anne, abla bunlar küçük harfle yazılır. Ama dedesinin adını söyleseydi, Ahmet dedem deseydi, değil mi? Büyük olacaktı. Dedem. Küçük harfle. Çarşıya çıkıp alışveriş yaptılar. Nasıl başlamış cümleye?
Küçük harfle olmaz. Cümleler mutlaka büyük harfle. Funda ile kardeşi bize geldiler. Funda büyük harfle olmalı. Evet. Peki kardeşin adını söylemiş mi? Hayır. Kardeş de dedem gibi küçük olmalı. Eğer adını söyleseydi büyük olurdu. Okul servisi biraz geç kaldı. Okul servisinin adı yok, bir şey yok. Sadece o da bir araç adı. Servis öz isim değil. Küçük olmalı. Okul servisi biraz geç kaldı. Ve bu da burada bitti. Görüşmek üzere.